Biz onun yanında olmaya hazırız. Biz yeter ki iş sahibi olalım. Yani bir işimizin, gücümüzün başında duralım.
Evet.
Yani 26-27 yaşına geldik. Yarın bir gün evlenecek, gelecek kuracağız.
Ya şimdi evet.
Neyle kuralım?
Düşünemiyoruz değil mi?
Yani düşünemiyoruz.
O kadar karamsarlığa varmıyoruz arkadaşlar. Hep beraber mücadele edeceğiz.
İnşallah.
Karamsar olmayacağız.
İnşallah.
Biraz önce dediğim gibi gençlerin çoğu yurt dışına gitmeyi hayal ediyor. Bizim memleketimiz ne güzel memleket.
Evet.
Yatırım olacak, üretim olacak ki gençlerimiz herkes refah içinde büyüyecek.
Neden kendi memleketimizi bırakıp gidelim ki başka
Yani
Yani.
ülkelerde
bizim
Yani
çalışalım?
Tabii canım.
Kendi yerimiz
memleketimiz cennet
Biz
dururken.
yani, cennet.
köküne bağlı insanlarız Türkler olarak.
Öyle başkanım.
Ananı babanı bırakacaksın burada ama bunun tek yolu var.
Nereden nereye geldi yani?
Üretim yapabilmek için iş yeri açmak.
Şimdi KPSS, kaç ne mezunusun?
lise mezunu.
Lise mezunusun. Şimdi artık gençlerde şu da var. Okusan ne olacak ki? Zaten üniversiteyi bitiren bir şey olamıyor diyor.
Bir şey olamıyoruz ki. Evet. Bir sürü arkadaşım var üniversite mezunu olup da atama bekleyen hala. Bir sürü.
Kardeşim hep beraber başaracağız.
İnşallah.
Umutsuz
İnşallah başkanım.
Kolay gelsin.
olmayacağız, tamam mı kardeşim?
Sağ olun.
Hadi Allah'a emanet olun kardeşim.
Ümidimizi kaybetmek yok. Hep beraber kurtaracağız.
İnşallah.
Hep beraber iyi olacağız inşallah.
İnşallah.
Kuru kalabalık niye dersen zararına yapıyor arabaları.
Yüksel suyun üstü. Kalının üstü.
İşte bu bacanağım benim işler yok.
He? Bugün ne yapıyor?
İşler yok bacanağım.
Çok selam söyle.
Marangoz arkadaşlar. İşte bu arkadaşların işi yok. Boş oturuyorlar.
Burada muhabbet ediyoruz da işler yok.
Boş muhabbet ediyorlar.
Ya sanayicinin işi olması mı lazım burada?
Bu hale, bu hale geldik işte.
Eskiden böyle bir şey vardı. Sattığımızı geri alamıyoruz. Malzemeler pahalı.
He. Bir tane zabıta gönder de ne var söyle de gelsin kontrol edin değil mi?
Evet.
Ondan sonra kontrol yok, bir şey yok. İşte kendi başımıza.
Yok, biz sizin sesinizi duyurmaya geldik abicim buraya.
İnşallah, inşallah bir şeyler.
Biz her zaman geliyoruz. Şu an ortada seçim yok, hiçbir şey yok. Biz sadece dertlerimizi
Şeker 55 lira
Allah razı
dinleyip biz
dediler.
olsun, Allah razı
Günde gitti mi
birkaç soru getireceğiz geldik.
olsun.
99 lira.
Çünkü memleket hepimizin.
Evet.
Ben de hem esnafım hem de köylüyüm. Bir tarafım da Karasaray.
Ya 99 lira aldım valla daha yeni aldım.
60 yaşına geldim, emekli olamadım.
İşte buyur. 60 yaşında emekli olamadım ve yıllardır çalışıyorum, emekli uğraşıyorum.
58 yaşında. 80'den emekli olacağım.
Yok yok, bitmiş.
Yaştan 81 milyar yapıyorum.
O değil bir geldi bir gitti
Evet.
İşte
o değil.
Orada ne kadar maaş alacak, ne kadar geçinebilecek?
1 milyar ikileme var.
Evet. Şu halde iş yapmaya uğraşıyorsun yani.
Ayakta ufak mecbur çalışmaya uğraşıyorum.
Şimdi senin yaşında olan yurt dışı vatandaşları bizden daha iyi geziyor kendi memleketini.
Bir de onlar doğru söylüyorsun, evet.
Görüyorum yani. Şimdi adamlar Suriyelilerden geçiniyor.
Evet, doğru söylüyorsun, evet.